Şu kapıyı kapatayım. Evet. İnternetin çekiyor mu acaba? Biraz daha açını şöyle mi alsam? Sanırım şurada biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz internetle ilgili. Ya da ben öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Tamam.
Evet. Başlandı mı?
Evet.
Evet, Nevel Örgü Butik'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese güzel bir gün olsun. Dünden bu yana yine hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bir teşekkür canlı yayını bu. Bizlere olan güveniniz, <clears throat> üretmiş olduğumuz iplerle ilgili gelen muhteşem yorumlar. Özellikle bu son dönemde Bamora ve Lenora, yani %100 bambu ve keten ipimize gelen yorumlara istinaden çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Tabii ki biz de bu yeni iplerden sizler için arkadaşlar yeni yeni böyle güzel güzel modeller çalışıyoruz. Bu yaz bol bol öreceğiz. Tabii ki diğer ipleri de öreceğiz ama önceliğimiz tabii ki bunlar olacak. Çünkü içerik olarak çok güzel içerikler biliyorsunuz. Bir tarafta ketenler, bir tarafta bambular. Kalınlık ve tuşu olarak zaten fevkalade. Eline kargosunu alan, şu an işte örmelere başlayan herkesten o kadar güzel yorumlar geliyor ki Nevri Hanım bunlar nasıl ipler diye. Bunlar harika ötesi, bu duyguların tarifi yok. Ben de çok severek ürettim. Üzerinde çok çalışmış olduğum iki tane ipti arkadaşlar. Ve karşılığında da sizlerden böyle güzel yorumlar gelince ekstra çok daha mutlu ve daha keyifli oluyor tabii ki yaptığımız iş. Tabii ki bu süre zarfı içinde de bu güzel iplerden nasıl daha modern, nasıl daha güzel parçalar yapabilirizin derdine giriyoruz üretimden sonra da. Bu güzel çalışmamızla dünden bu yana o kadar çok mesaj aldı ki, o kadar çok geri dönüşler ve o kadar güzel bir katılım var ki şu anda bile bir gündeki katılım sayısı bile fevkalade arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz modayı takip etmeyi seviyoruz biz kadınlar. Genel olarak dünya çapında neler moda, hangi renkler çok revaçta, neyle ne yapabiliriz diye. Üretmiş olduğum ipin haricinde model olarak da üretmiş olduğum parçaları da ekstra bir hassasiyet gösteriyorum. Bu da çok ünlü bir markanın çok sevdiğimiz ama gerçekten alım gücünün çok zor olduğu bir dünya markasının bir çalışması arkadaşlar. 48.000 kaçtı? 450. 48.450 liralık bir çalışma. Böyle bir çalışmayı belli başlı kişiler alabilir. Ama bunlar bizim yapabilecek olduğumuz düzeyde çalışmalarsa biz bunları niye yapmayalım düşüncesiyle hareket ediyoruz. Biz de bu güzel projeyi Bamora ve Lenora ile hayata geçirdik arkadaşlar. Modelin orijinalini yine şöyle göstereceğim bilmeyenler için.
Çok ünlü bir markanın adını silmek zorundayım arkadaşlar. Ama zaten birçok kişi görmüş bile, bu marka dünya markası olduğu için her yerde var. Zaten dün canlı yayında da birçok kişi yazdı. Biz de gördük Nevriye Hanım Beymen'de diye. Beymen'de bu markayı satıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yurt dışından çok özel markaları Beymen'de bulabiliyorsunuz. Modelin orijinaline gidip orada da bakabiliyorsunuz zaten. Şimdi biz burada ne yaptık? Gövde kısmında arkadaşlar Bamora'yı kullandık. %100 bambu olan. Hemen projemizin rengini de alacağım şöyle. %100 bambu arkadaşlar. Kök boyalarıyla boyanmış. Elinize ipi aldığınızda tamamen sizlere böyle bir ipek havası, sanki elinizde böyle elyaf dolu bir torbanın içine sokarsınız ve böyle size mutluluk verici bir yapısı vardır ya. Tam olarak bu hissiyatı veriyor sizlere Bamora. Kök boyalarıyla da boyandığı için arkadaşlar ipi sertleştirmiyor. O doğallığı kaybetmiyor. İşte mesela saçlarınız doğaldır <coughs> ama boyatmak istersiniz. Bir boyaya girdikten sonra artık o eski saçlarınızdan eser yoktur. Evet, görüntü olarak çok güzeldir ama işte ne yaparsınız? Bir yumuşatıcı kullanırsınız, işte keratin bakımlar yaptırırsınız. O saçın o doğallığını, o yumuşaklığını kaybettiğiniz için. Ben de özellikle Bamora grubunda, yani bambu ipimizde buna çok dikkat ettim. Dedim ki bu kadar %100 bambu olan, bu kadar özel bir ipi normal bir boyaya sokarak o yumuşaklığını her türlü kaybettirecektik. Bunu kaybetmeden, yani o bambunun o doğal tuşesini, o softluğunu bozmadan ne yapabilirizin derdine düştük. Kök boyalarıyla denedik arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Dolayısıyla o bambunun bu tiril tiril, bu yumuşacık halini kök boyalarıyla boyandığı için, tamamen natürel olduğu için hiçbir şekilde kaybetmedik. Bambumuzun en büyük nedeni bu. Birincisi içerik, %100 bambu. İkincisi içerisinde hiçbir şekilde kimyasal boya olmaması arkadaşlar. Ve metraj olarak da biliyorsunuz ipimiz 100 gram, 274 metre arkadaşlar. Çok bereketli. Hem şişe hem de tığa inanılmaz derecede yakışan bir yapısı var. Şiş numarasında 3,5-4 numarayla örebiliyorsunuz elinizin durumuna göre. Tığ içinde tığ çalışması yapacak olan arkadaşlarımız da 2,5-3 numara tığ numarası kullanabilirler. Onu elinizin durumunuza da göre ayarlarsınız. Bizim önerdiğimiz şiş ve tığ numaraları da bu şekilde. Markanın yaka detayında arkadaşlar böyle biliyorsunuz renkler vardı. Burada onu da şöyle bir yakından göstereyim. Tabii ki bambunun renkleri daha bambuya, daha böyle o natural tona yakışan renkler olduğu için böyle canlı canlı renkler yok.
Biz de orada ne yaptık arkadaşlar? Bakın şuradaki gibi Lenora'nın renk skalası birebir aynısı olduğu için biz de yaka detayımızda Lenora'yı kullandık. Kalınlıkları zaten eşdeğer arkadaşlar. Burada ayırt edemiyorsunuz bile gördüğünüz üzere. Bakın çünkü aynısı. Örüldüğü zaman hiçbir şekilde fark edilmiyor. Hatta bu güzel iki ipi bir arada meç edip eminim ki birçok çalışmanızda da kullanabileceksiniz. O yüzden bu ikiliyi böyle tercih ettik. Hem böylece yani atıyorum Lenora'yı kullanmışsınızdır ama Bamora'yı kullanmamışsınızdır. Bence böylece bu iki ipi de bir arada keşfetmiş olacaksınız ki güzelliklerini göreceksiniz. Lenora'dan da bahsedeyim birazcık arkadaşlar. Lenora'mızda %30 keten var içerisinde ve viskos arkadaşlar kullanıldı. %70 ve lase olan bir iptir. Piyasada evet bir sürü bir sürü laseler görüyoruz ama hepsi çok kalın kalın laselerdi. Yani 6 ile 7 ile örülecek olan yazlık bir lase ipten ördüğümüz o örgüyü, o bluzu, atıyorum o hırkayı ya da o krobu yazın kullanmanın bir manası yok. Ve içerikler bu kadar güzel içerikler değildi. Hatta ve hatta şu an piyasada keten olan hiçbir yok, ip yok arkadaşlar. Eskiden üreten birkaç tane marka vardı. Ama tabii ki herkes korkuyor şu anda maalesef üretim yapmaya. Elindeki birçok şeyi korumaya çalışırken yeni bir şeye girmek gerçekten sadece iplik sektörü için değil, genel olarak herkes tedirgin olduğu için yenilik anlamında da yazlık dönemde hiçbir markada aslında hiçbir şey göremiyoruz. Ama bunlar benim çok istemiş olduğum gruplardı. Biz Nevel Örgü Butik olarak cesaret ettik. Böyle bir riske girdik arkadaşlar. Risk demeyeyim aslında, güvenmiş olduğum ve bilmiş olduğum, yani karşılığının gerçekten gelecek olduğunu bilmiş olduğum iki grup olduğu için gönül rahatlığıyla biz bu iplerimizi ürettik. Dediğim gibi keten olarak da şu anda piyasada ve lase olarak hiçbir şekilde muadilini bulamayacak olduğunuz bir grup oldu Lenora'da. Şimdi arkadaşlar bu güzel çalışmamızda biz iki tane Bamora kullandık, birer tane de Lenora kullandık ama elinizde almış olduğunuz artık birçoğunuz Lenora'lara zaten sahipsiniz keten iplerimize. Elinizdekileri de kullanabilirsiniz, zaten çok az gidiyor. İplerini bizden alarak 550 liraya bu güzel çalışmamızın ipini bizden alarak arkadaşlar sevgili Nazlı hocamızla beraber örüyorsunuz. Teknik olarak çok güzel teknikler var. Çok güzel bir ajur örneği sizleri bekliyor. Koldaki bakın dün Nazlı hocamız bahsetti. Arkadaşlar kenarda hiçbir şey olmamasına rağmen kıvrılmamasıyla ilgili burada öğrenecek olduğunuz harika teknikler olacak yine.
Ayrı ayrı parçalarda örüldü ama ne kadar muntazam ve ne kadar düzgün olduğunu şu şekilde sizler de görüyorsunuz. Burada nasıl bir teknik uyguluyoruz? Ayrı ayrı parçalarda ördüğümüzde bile dikerken o dikiş izi, yani dikişi güzel yapamıyorsak arkadaşlar sırıtıyor ve kötü bir görüntü çıkıyor ortaya. Burada nasıl bir teknikle biz bunları birleştiriyoruz? Onların detayını anlatacağız. Triko lastiği dediğimiz çok güzel bir lastik. Özellikle yazlık örgülerine çok yakışan bir lastik arkadaşlar. Bazen o lastik kötü olduğunda yine örgünüzü basitleştirebiliyor. O görüntüyü hiçbirimiz sevmiyoruz. Dediğim gibi öğrenecek olduğunuz bir sürü bir sürü teknik var. Şu kenar detayını da göstermek istiyorum Ceren'cim. Bakın yine burada arkadaşlar bir birleştirmemiz var şu kısımda ama hiçbir şekilde bunu ayırt edemiyorsunuz. Burada nasıl teknikler kullanıldı? Hep bunlardan size bahsediyoruz. Beden beden bu 36-38 beden arkadaşlar ama 40-42 beden yapacaksınızdır. 44 ya da 46 beden yapacaksınızdır. Bunların da tüm detaylarını zaten gruplarımız oluyor biliyorsunuz. Videolarda zaten anlatıyoruz. Beden büyütmek isteyen arkadaşlar 50 bedene kadar ne yapmaları gerekiyor, kaç ilmek arttıracaklar, ne yapacaklar, bunların tüm detaylarını hocalarımız zaten sizlerle paylaşıyor. Aynı zamanda gruplarda olacağınız için de takıldığınız herhangi bir şey olduğunda videoyu seyrettiniz ama anlamadınız. Hiç sorun değil arkadaşlar. Hocam şu kısımdayım ve ben şunu anlamadım, bana yardımcı olabilir misiniz dediğiniz her takdirde orada bir muhatabınız olduğu için çok daha rahat bir şekilde bunları örüyorsunuz. Yani biz her daim projenizi bitirene kadar arkadaşlar sizlere bu konuda destek oluyoruz. Hiç merak etmeyin. Aradan bir ayda geçse, 2 ayda geçse hiç sorun değil. 3 ayda geçse, bir yılda geçse orada sizin her daim bir muhatabınız olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi kombinler yaptık. Web sayfasına, kitler bölümüne zaten bunları yükledik. Ama özellikle bu tarz canlı yayında bunları paylaştığımızda çok seviyorsunuz. Dün de böyle kombinler yapmıştık. Yine çok fazla yazan olmuş. Nevriye Hanım sadece bu bluza istinaden bize renk kombinleri yapar mısınız diye. Web sayfasından alışveriş yapan bir kitle var ya da özellikle böyle canlı yayınlardan ekran görüntüsü alarak işte ben bunu istiyorum diyenler var. Belli bir yaş bölümünde olanlar web sayfasını kullanmayı sevmiyorlar tabii ki. Onlar için de bu bence çok böyle açıklayıcı ve bilgi verici oluyor. İstemiş olduğunuz şimdi kombinlerin hepsini göstereceğim. Ekran görüntüsü alırsınız arkadaşlar. WhatsApp'tan ya da DM'den bizlerle iletişime geçersiniz. Sizler için çok güzel renk kombinleri yaptık. Hadi hep beraber bu renklere de bir göz atalım bakalım.
Şimdi bu bizim yapmış olduğumuz kombinimiz arkadaşlar. Markanın orijinal rengi de zaten bu doğrultuda bakın. Bu çok sevildi. Ama tabii ki herkesin zevkine göre de hitap etmemiz gerekiyor. Bu yılın rengi arkadaşlar sarı olduğu için böyle sarı, gri ve beyaz bir kombin yaptık. Bu da çok modern ve çok güzel bir ton olacak eminim ki. Ne zamandan beri bu sarı, gri ve beyazı bir arada kullanmak istiyorduk zaten. Yeşilin içerisinde bir mercan kullanalım ve patlatalım istedik. Onun arasına da yine bir beyaz attık. Beyazı birçoğunda kullandık arkadaşlar. Bence orada yaka detayında o beyazlık gayet güzel bir hava veriyor. Yine siyahımızın içerisinde siyahımızı patlatacak olan böyle güzel bir yeşil ve bizim o çok sevilen keten rengimizle beraber bir kombin yaptık. Ağır tonları sevenler ve hiçbir zaman için modası geçmeyecek olan renklerden bir tanesi bence. Yazın bu tonları da hepimiz çok seviyoruz diye düşünüyorum. Keten pantolonlarla, aslında beyazlarla vesaire kombinasyon da çok rahat oluyor. Her kıyafeti kombin olarak da çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Grimizin güzelliği arkadaşlar o kadar güzel bir gri oldu ki ve tabii ki gül kurumuzu biliyorsunuz. Normalde hep söylüyorum, hiç benim tarzım olmayan bir gül kurusu ama o kadar güzel bir ton yakaladılar ki sağ olsun boyahanemiz en güzel şekilde böyle güzel bir kombin yaptık. Bu sene bu gül kurusuna da hepimiz bayıldık. Bol bol öreceğiz arkadaşlar. Yine mintle beraber bu güzel grimizi kombinledik. Bu da çok güzel oldu. Soft ama yine her şeyle kombini güzel bir şekilde yapılabilecek olan bir renk skalası. Bu yıl lila çok fazla var. Lacivertlerle, grilerle hepimiz zaten kullanmayı çok seviyoruz. Böyle biz de sizler için gri ile bir kombin yaptık arkadaşlar. Mavimizin tonu yine sizler tarafından çok beğenildi. Çok asil ve çok güzel bir mavi oldu arkadaşlar. Onu da böyle saks ve beyazla kombinledik yine. Bu sene yine en çok moda olan renklerden bir tanesi tabii ki pembeler. Vitrinlerde sizler de görüyorsunuzdur. Beyaz ve gri. Ben pembenin yanına griyi çok yakıştırıyorum. Bu da inanılmaz güzel oldu arkadaşlar. Bu da resmen marin grubu gibi oldu. Beyazın içerisine güzel biliyorsunuz böyle şarabi bir rengimiz var bizim. Yine içerisine gece mavisi gibi olan saks değil arkadaşlar. Güzel bir gece mavisi bu. Bununla kombinledik. Beyaz bluzun üzerinde yaka detayında bu iki renkte bence inanılmaz derecede güzel ve patlayacak diye düşünüyorum. Yine turuncular çok revaçta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Turuncuyla da bu güzel böyle bakır, kiremit, kimine göre bakır, kimine göre kiremit, kimine göre tarçın arkadaşlar. Onunla da bunu kombinledik. Böyle güzel güzel kombinler yaptık sizler için.
Ekran görüntüsü alıp arkadaşlar bu rengi istiyorum, şu bedenim dediğinizde WhatsApp'tan ya da DM'den zaten sizlere hızlıca geri dönüş yapıyoruz. Ama ben daha hızlı alışveriş yapmak istiyorum, kart da alacağım ve taksit de yapmak istiyorum diyenler için arkadaşlar web sayfasına girdiğinizde kitler bölümüne bizim çalışmış olduğumuz modellerin hepsini oradan görüyorsunuz. Bedeninizi seçiyorsunuz, renginizi seçiyorsunuz. Alışverişi tamamla dediğinizde kredi kartı bilgilerinizle girdiğinizde arkadaşlar oradan da hızlıca alışveriş yapabiliyorsunuz. Böyle umarım faydalı olmuştur. Çok fazla yazan olduğu için böyle üzerinden tekrar bir geçelim istedim. Hem de dediğim gibi bir teşekkür etmek istedim sizlere. Takıldığınız her ne varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler. Güzel bir gün olsun.